Yapmak için kendini bir güzel işine vermek gerekir. Ayakkabıyı yaparken başka hiçbir şey düşünemezsin. Aklında fikrinde yalnızca ayakkabı. Yaptığın ayakkabının hayatı üstüne rüyalar düşünürsün. Bir yandan ayakkabının rüyasını görürken bir yandan ayakkabıyı yaparsın. Delilik gibi bir şey. Yani nasıl diyeyim? Sizin yapmayı düşündüğünüz de delilik olmasına delilik ama rüya gibi bir şey. Yani hiç fena fikir değil.
Yaşa Ahmet abi!
Oh be, korkuttun beni.
Korkak Ahmet gibi başladın ama usta Ahmet gibi bitirdin. Bravo sana Ahmet Hakimi, bravo!
Sağ ol. Hayrola, bir şey mi var?
Baba bir şey söyleyeceğim.
De bakalım.
Ben çalışıyorum ya.
Evet.
Utanıyorum söylemeye ama... Yani çeyizim de tam hazır değil daha.
Evet.
Diyorum ki parayı, kendi kazandığım parayı yani.
Hı.
Bankaya yatırabilir miyim? Bir kısmetim çıkarsa çeyizi harcamak için.
Elbette kızım, elbette. Kendi alın terine kazandığın para o. İstediğin yere harcayabilirsin.
Sağ ol baba.
Hayrola hanım, ne oluyor?
Ne olsun canım, akıllandı işte.
Baba, ben burada çalışmıyor muyum?
Evet, çalışıyorsun.
Diğer çalışanlar yaptıkları işin karşılığında para almıyorlar mı?
Alıyorlar.
Peki ben neden almıyorum?
<laughs> Hah oğlum Yorgo. Şimdi adam, daha doğrusu iş adamı olmaya başladın. Söyle bakalım patron, ne kadar maaş istiyorsun?
Ev sahibi 6 aylık kirayı peşin istiyor.
Ama bu kadarı da yetmiyor. Sağ ol Ahmet abi. Ama bu kadarı da yetmez.
Bu gece bizimkiler sinemaya giderler.
Bizimkiler bu gece evde ama ben hallederim.
Dertsiz başımı derde sokacaksınız siz benim be. Hırsız yatağı mı burası? Çocuklar, çocuklar çivisi çıktı bu işin. Siz belki farkında değilsiniz ama ben korkmaya başladım.
Sen bir şey yapmayacaksın ki Ahmet abi.
Evi kiralarken kefil olacaksın o kadar.
Hepsi bu.
Bunları kim okutacak peki? Ha?
Bak, ilk yapacağımız iş pencerelerin önüne saksılar almak. Pencerelerin önüne, pencerelerin altına, her yere.
Kapının önüne, kapının arkasına. Hı?
Dalga geçme.
Geçmiyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Özür dilerim. Benim işim bitti de. Telaşlanmayın, ikinize de var. Bundan sonra her şeyi bölüşmek zorunda kalacaksınız nasıl olsa. Anahtarlardan başlayabilirsiniz.
Ahmet abi, sana borcumuzu nasıl ödeyeceğiz?
Hemen ödeyebilirsin. Ben gidiyorum. Allah işinizi rast getirsin.
Sağ ol.
Güle güle. Geç kalıyoruz.
Hadi gidelim. Yarın burada buluşuruz.
Olur.
Ahmet Usta.
Anlayamıyorum. Nasıl bu kadar iyi olabiliyor?
Sonunda terlikler bize yaradı.
Ne yapalım biliyor musun? Onlara burada randevu verelim.
Kimlere?
Bizimkilere. Senin annenle baban, benim annemle babam, hepsine. Herkese. Onlara her şeyi baştan anlatalım, olduğu gibi. Korkuyorsun.
Ne istersen onu yapalım.
Nasıl?
Senin istediğin gibi olsun. Onları çağıralım.
Sahi mi?
Biliyorum. Aptallık benimkisi. Başka bir ülkede olsaydık böyle sıkıntılarımız olmazdı, değil mi?
Bilmem. Başka bir ülkede sen Türk, ben de Rum olsaydım belki de durum aynı olurdu.
Ne kadar aptalca bir şey bu.
Hı hı. Salakça.
Anlaşılır gibi değil.
İnanılmaz bir şey.
İnsanları ülkelerine, dinlerine göre ayırmak gibi bir şey olamaz.
Hele birbirlerini sevenleri anlamamak. Dayanılır gibi değil.
Aptalca bir şey.
Salakça.
Deli mi bunlar?
Hemen de bozuldu bu. O kadar da para verdim.
Fena mı işte? Ev işi yapmasını öğren biraz.
Neden içeri girmiyorsun?
Bilmem. Buraya girmek yasakmış gibi bir duygu var içimde.
Aynı duygu bende de var. Sanki hiç aşamayacağımız bir yasak bu. Ne düşünüyorsun?
Hiç. Öyle düşündüm işte.
Yakaladım sizi. Yahu çocuklar, hem burada dünyanın en gizli işini yapıyorsunuz, hem de bütün kapılar açık.
Bir şey yapmıyorduk ki.
Ne malum? Ateşle barut yan yana. Neyin ne zaman patlayacağı belli mi olur?
Hiçbir şeyin patlayacağı yok.
Ahmet Usta gitsin de görürüz. Patlar mı patlamaz mı?
Oh, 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 oh! Burası basbayağı ev olmuş çocuklar. Burada bir rakı içelim ha, ne dersiniz? Mezeler Eleni'den.
Çok üzülüyorum bu çocuklara. Sanki ben muradıma ermedim, sanki ben seninle gün görmedim gibi geliyor bana. E artık sus Ahmet Usta. Daha fazla hatırlatma, lüzum yok.
Allah Allah! Şu gavur karıya bakın hele. Ulan çenesi düşen sen misin, ben miyim ha? <laughs> Günde 2 saat buluşmakla insan birbirine doyar mı be çocuklar? Buna bir çare bulmak lazım. Nasıl bulunacaksa. Ah, siz de içebilecektiniz ki bu rakıdan. Hep birlikte bu dünyaya yuh diye bağıracaktık.
Böyle iki kadeh içince aslan kesilir bizim adam.
Ahmet abi, diyoruz ki, yani aramızda öyle düşündük. Düşündük ki, sen benim babamla konuşsan.
Eleni de benim annemle konuşacak.
Ne konuşacakmışız yahu? Artık zıvanadan çıkmaya başladı bu iş.
Yani sen bizim durumumuzu anlatacaksın Ahmet abi.
Babana.
Hı hı.
Bu da senin annenle konuşacak ha? Ne yapıyoruz biz burada yahu? Hep birlikte delirdik mi ne? Hadi bunlar delirecek yaştalar. Bize ne oluyor? Ne diyecektim ben babana?
<laughs> Birazdan gideceğiz. Çocukların gitme saati yaklaştı.
Tıngırdatsana o zaman.